Merhaba değerli takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda adım sıklık ayarının dikiş yaparken yukarı çıkmasıyla alakalı bir video yapacağız. Görüyorsunuz, aşağı indiriyoruz, tekrar yukarı çıkıyor. Bununla alakalı bir tane video yapmıştık. İşte şurada vidası var, vidasını göstermiştik size. Şöyle göstereyim hemen vidasını. Geç bu tarafa Hakan. Şimdi şuranın içinden bakıyorsunuz. Şurada, tam şurada bir vida var içeride. Bunu sıktığınızda düzeliyor demiştim. Eğer ki sıktığınızda düzelmiyor, hala adım sıklık çubuğunuz yukarı kalkıyorsa e, o zaman o vidanın arkasındaki conta çatlamış veya kırılmış olabilir demiştik. Böyle bir çatlak veya kırık makine gelirse bununla alakalı bir video yapacağız demiştik. Ama sıkmasını önceki videomuzda gösterdiğimiz için tekrar göstermeyeceğim. Ben bu makineninkini sıktım. Aslında biraz düzeliyor ama bir müddet makineyi kullandıktan sonra tekrar gevşiyor. Şimdi şu vida nasıl sökülür, e, conta nasıl değiştirilir onu detaylı göstereceğim. Ama burada şunu mutlaka söylüyorum size. Elinizde alet edevatınız iyi değilse kesinlikle bu işlere girmeyin. Çünkü şu gördüğünüz, şu an videoda gördüğünüz vidanın e, o e, tornavidanın girdiği yer yalama olursa, e, aşınırsa onu açmanız biraz zor oluyor. Geçen benim elimde bir tane o şekil bozuldu. Tornacıya götürdüm. Şöyle bir vidayı oraya kaynatarak açıp çıkarttılar. Sadece bunu oraya kaynatıp o vidayı açma ücreti iki yüz T L aldılar. Elinizde şöyle ucu sağlam, e, kaliteli tornavida yoksa kesinlikle girmeyin. Çünkü o vida çok zor açılıyor. Elinizde böyle bir tornavida ucuyla sakın ha sakın açmaya çalışmayın. Vidayı bozarsınız. Bakın bunun ucu gitmiş. Bu tornavida da işte o dediğim makinede bozuldu. Bu da vardı ama artık e, vida bozulduğu için o e, makineyi tornacıya götürüp şey yapmıştık. O kırığı çıkartmıştık içinden. iki yüz T L para almıştı. Para mesele değil. E, benim demek istediğim, eliniz yatkın değilse, elinizde alet edevatınız yoksa, yapamayacak durumdaysanız hiç girmeyin. Önce makineyi e, kabinden söküyoruz. Onu da daha önce göstermiştik videolarımızda ama tekrar gösterelim. Şurada iki tane vidası var. Bu vidaları açarak makineyi kabinden sökeceğiz. Makineyi kabinden söktük. Makineyi de kabinden söktükten sonra makinenin şu volan tekerini de sökeceğiz. Çünkü volan tekerini sökmeden oraya ulaşmamız zor. Önce bu vidayı açıyoruz.
Hızlı hızlı yapalım. Bunun sökmesi, toplamasıyla alakalı da ayrıyetten video yapmışım. Burada detaylı göstermeyeceğim. Bu video çok uzun olmasın. Siz de sıkılmayın. Ee, burada maksat e, size o pulun değişimini göstermek. Volan tekerini de çıkarttık. Şimdi buranın üzerinde hemen hızlıca. Şimdi vidayı şöyle gösterelim. Şöyle. Zaten tekeri söktükten sonra şurada çatlak belli oluyor. Odaklarsa. Bakın pul çatlamış. O yüzden yukarı çıkıyor. Tornavidamızdan onu açacağız. Biraz zor açılan bir vidadır. İnatçı bir vidadır. O yüzden elinizdeki alet edevatınız çok iyi değilse bu vidayı yalama yapmayın. Sonrası masraflı. Benim başıma geldi. O kadar zorlandık ki o vidayı açabilmek için. Açamadık. İki gün kollarımıza kramp giriyordu. Tabi mutlaka basit yöntemleri vardır ama biz elimizdeki imkanlarla zor söktük. Evet. Vida çıktı. Şöyle pulu da çıkartayım. Evet, pulu şuraya koyalım şöyle. Bakın pul çatlamış. O yüzden adım sıklık çubuğu çalışırken yukarı çıkıyordu. Makine sıfır ama taktıkları pul çok ince, zayıf bir pul olduğu için böyle bir durum olmuş. Ben makinacıdan şöyle pullar aldım. Bu pulların ismi numaratör pulu. Derseniz ki ben farklı pul takarım, farklı conta takarım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Arkadaşlar hiçbiri uymaz. Şu pulu tekrar göstereyim size. Şöyle dalgalı, oval, tam oraya oturan bir pul. Harici evdeki farklı yerlerden söktüğümüz pulların hiçbiri uymaz. Ee, o pulu nasıl takacağız? Şimdi o pulu şu vidanın üstüne şöyle koyuyoruz. Şu şekil. Sonra makineyi aşağı doğru yatırıyoruz. Tabii şu adım sıklık çubuğunun deliği de şuraya tam denk gelecek şekilde. Şöyle makineyi yukarı kaldırın. Şöyle kamerada görecek şekilde şöyle tuttuk. Şimdi şu pulu şöyle cımbız yardımıyla buradan tutuyoruz. Şu arka kapağı açıyoruz. Şu arka kapaktan getirip burada yuvasına bırakacağız. Tabii kameraya da sıkıntı çıkmasın diye biraz uzaktan yapıyoruz. Şöyle getirip şöyle yuvaya oturtup hemen tornavidayla sıkalım onu. Adım sıklık çubuğunu aşağıda tutarak, evet, oturdu. Şöyle çek Hakan, içine odaklayarak.
Bunu iyi sıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu pul da bu şekilde değişiyor. Önceki videoda değişim videosunu göstereceğimi söylemiştim. Böyle yatıralım. Şöyle bir tornavida takalım ki güç alalım. Evet, tam sıktık. Bir tur daha çevirelim. İnşallah daha adım sıklık çubuğu yukarı çıkmayacak. Hemen hızlı hızlı e, volan tekerini de takalım. Volan tekeri öncelikle. Sonra şu yıldız pulu takıyoruz. Sonra kontra tekeri. Tabi buna volan aynası diyen de var. Kontra tekeri diyen de var. Bunu da takalım hızlıca. Sonra vidasını da taktık mı? Bu iş bu kadar. Biraz acele ediyoruz. Video uzun olup da siz de sıkılmayın diye. Ee, dediğim gibi eğer ki bunu yapacak alet edevatınız varsa, gözünüz kesiyorsa, o pulu bulabiliyorsanız kendiniz yapın. Eğer yapamam diyorsanız da e, makinacıya götürün. Makinacı değiştirsin size onu. Masrafınız birken üç olmasın. Şimdi makinayı hemen e, yerine takalım geri. Arkadaşlar e, kanalımda kara makinalarla alakalı her türlü faydalı bilgi mevcut. E, siz de kanalıma abone olarak, videolarımı paylaşarak e, kanalıma destek olabilirsiniz. Bu tarz faydalı videoların devamı için. Şimdi çalıştırıyoruz. Evet, bakın görüyorsunuz. Artık numaratör pulu yukarı kalkmıyor. Yani şimdi bazen e, kullanıcılar bu numaratör pulu yukarı kalktığında bunu bağlama teliyle buraya bağlıyorlar. O zaman da adım sıklığını ayarlayamıyorlar veyahut dikişe başlarken sabitleme yapamıyorlar. Bakın, istediğiniz sıklıkta dikiş dikebilirsiniz. Adım sıklığı da yapabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız bu tarz faydalı videoların devamı için beni motive edecektir. İyi günler.